Evet, merhaba arkadaşlar. Şubat ayı sayısal örnek sorusu fen bilgisi 8. sınıf sorusunu beraber çözeceğiz. Bu soru beğendiğimiz sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar Beyin Hocası MYHY olarak sizlere bundan sonra bu tarz sorularla, örnek sorularla karşınızda olmak istiyoruz. Sizlere destek vermek istiyoruz. Değerli 8. sınıf LGS adayları. Kıymetli arkadaşlar, şimdi bu soruda şu bizim için çok önemli. Bakınız burada arkadaşlar bir periyodik cetvel, yani 4. ünitenin ilk konusuyla ilgili bir durum söz konusu arkadaşlar burada. Ne diyor 8. soruda arkadaşlar bakalım. Evet, A grubu elementi için mesela nötr haldeki bir element atomunun elektron dağılımı katman sayısı o elementi ne diyor? Periyodunu, son katmandaki elektron sayısı grubunu veriyor arkadaşlar. Elektron sayısı. Bununla ilgili bir örnek çizmek istiyorum arkadaşlar. Hemen bununla ilgili bir örnek çizmek istiyorum. Neden? Şurada daha iyi anlaşılsın diye. Bakınız mesela magnezyum. Tamam mı? Magnezyum atom numarası nedir arkadaşlar? 12. Aslında bu bilgi 7. sınıf konusu arkadaşlar. Bakın 8. sınıf lgs fen bilgisi 5, 6, 7'nin fen dersleriyle ilgilidir arkadaşlar. Pekala, örnek veriyoruz buraya biz. Örnek diyelim magnezyum. Atom numarası 12. Birinci periyotta. Biz buraya periyot diyoruz arkadaşlar bakınız. En fazla 2 elektron geliyordu. Hatırlayın. İkinci periyotta arkadaşlar 8 elektron geliyordu. Üçüncü periyotta arkadaşlar 2 elektron geliyor. Çünkü 2, 8 daha ne yapacak arkadaşlar burası 10. 2 de buradan gelecek. Artı 2 eşittir 12. Doğru mu? Doğru. Bu nötr haldeki bir durum arkadaşlar. Şunu da bilmemiz lazım kıymetli arkadaşlar. Bizim burada son katman periyotunu veriyor. Yani bu vatandaş 3. periyotta, tamam mı? Son yörüngedeki elektron sayısı da grubunu veriyor arkadaşlar. Grup. Yani kaçıncı grupta bu arkadaşlar? 2A grubunda magnezyum. Tamam mı arkadaşlar? Bunları bilmemiz lazım. Bunları bilmezsek bu soruyu tam olarak anlayamayız. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuz ne diyor? Şimdi kıymetli arkadaşlar burada, tamam mı? Şuradan kırmızı kalemi seçiyorum. Şurada iyi, iyi okumamız lazım bakınız. Okumadan soru çözülmez. Bir defa ne diyor soru kökü? Ödevinden bir ödev tasarlanmış burada. Hareketle çıkarımlarda hangisi doğrudur diyor. Buradaki çıkarımları bakacağız arkadaşlar artık. Pekala, buradaki çıkarımlara bakacağız. Çıkarımlar ne diyor? Modelde, evet şuraya okuyorum. Modelde her bir renk farklı bir element atomunu temsil etmektedir. Eyvallah. Sonra arkadaşlar burada ne demiş bakınız. Boncukların üzerindeki rakamlar o katmanda kaç elektron olduğunu göstermektedir. Kıymetli arkadaşlar burada mesela kırmızı. Tamam mı? Kırmızıya bakalım.
Kırmızının arkadaşlar birinci katmanda 2 elektron, ikinci katmanda 8 elektron, üçüncü katmanda 8 elektron, son katmanda 2 elektron var. Arkadaşlar bu mesela hemen yani yıllardır soru çözücüsü, sizler de aylardır soru çözücüsü belki hemen aklınıza gelecektir arkadaşlar. Çünkü periyodik cetveli bilmemiz lazım. Bakınız periyodik cetvelde arkadaşlar atom numarası 20 olan kim var? Kalsiyum. Arkadaşlar o zaman bizim buradaki kalsiyum 20. Yani daha doğrusu bu soruda bu kadar detaya girmeye gerek yok ama size yine bilgi vermiş olalım. Bu kalsiyum arkadaşlar. Sonra maviye bakalım. Hemen maviyi bir çıkartalım arkadaşlar. Evet 2, birinci katmanda 8. Sonra arkadaşlar 8. Bunun atom numarası arkadaşlar 18. Kim bu? Argon. Pekala hemen yeşile bakalım arkadaşlar. Evet. Ne diyor? Birinci katmanda 2 elektron. Evet 8 elektron, 8 elektron ve 1 elektron geliyor. Arkadaşlar bu da kim? Bakınız hemen şuradan. Evet şuradan tekrar bakalım. Neymiş? 2, 8 daha 10, 8 daha 18, 19. Bakınız. Kim bu vatandaş arkadaşlar? Potasyum. Potasyum. Pekala. Yazalım. Tekrar diyorum. Yani size potasyum, argon, kalsiyum sormuyor ama yeri gelmişken söyleyivermek istedim. Sarıya bakıyoruz arkadaşlar. Birinci yörüngedeki elektron, son yörüngede bir elektron. Bu kim arkadaşlar? Bakınız. Lityum. Atom numarası kaç bunun? Lityum arkadaşlar. Lityum atom numarası 3. Peki soru ne diyor arkadaşlar size? Soru ne diyor? Bu soruda diyor ki acaba bu çıkarımlardan artık kırmızıyı, mavi, yeşili, sarıyı tanıdık. Değil mi? Katmanlarını gördük. Bakınız. Buna göre yorum yapacağız kıymetli arkadaşlar. A şıkkı kırmızı ve yeşil renkli elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Şimdi benzer kimyasal özellik gösterir derken bunların grup aynı olmalı. Pekala kırmızıyla arkadaşlar yeşil aynı grupta mı? Bakın biri 2A'da biri 1A'da arkadaşlar. Yani bu kim? Mesela kalsiyum için dedik. 4. periyot evet 2A'da. Argon arkadaşlar 3. periyot evet 8A'da. Bakınız burada 4. periyot arkadaşlar evet 1A grubunda. Lityum'a bakıyorum. Yine 2. periyot diyoruz arkadaşlar 1A grubunda. Yani bunlar tutuyor mu? Tutmuyor. Hop gitti. Gitti. Buna eksi dedik. B. Atom numaraları arasındaki ilişki. Kırmızı ile yeşil. Arkadaşlar kırmızı atom numarası kaç? 20. Yeşil atom numarası kaç? 19. Eşit demiş. Güm. Hiç diğerlerine bakmaya gerek yok. Zaman kazanacağız. C. Yeşil ve sarı renkli elementler aynı yatay sırada bulunur. Şimdi arkadaşlar yatay sıra ne demek?
Periyot demek. Yani yeşille arkadaşlar sarı aynı periyotta, bakın biri 4. periyot, biri 2. periyot. Güm. Bu da gitti, aynı değil. E, D kalıyor zaten. Mavi renkli element periyodik tablonun en sağındadır. Arkadaşlar mavimiz kimdi? Mavimiz kimdi arkadaşlar? Bakınız. Efendim argon. Zaten son yörünge 8A grubunda bu arkadaşlar. 8A grubunda kim var bakınız? Evet, en sağda oluyor arkadaşlar. O zaman ne olacak cevabımız? Evet, Denizli olacak arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, umarım anlatabilmişimdir. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ben Deniz Fen Bilgisi Öğretmeni Mehmet Yılmaz. Arkadaşlar beğenmenizi, like atmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.